Evet, evet. Doğrusu bilmiyorum. Dalıp dalıp gidiyorum böyle. Dalıp dalıp gidiyorum ve dalgınlığımda bir kent, bir duvar, bir sen, duruşunda güz özellikleri. Dostlar, bütün dostlar içeride. Bir kent mi, bir yüz mü, binlerce yüz mü, bir kent mi? Beyaz mı, daha mı beyaz? O kadar çok mu beyaz? Bütün bunları kendime bir adres gibi sorup, hüznüme, kalbime, soğuma, gelecekten arta kalan bir mutluyum. Ben gelecekten korka korka dönen bir mutluyum. Dünyanın bu küçük sesini işit. Bak bir dalı, bir örtüyü, bir denizi tutan ellerime, nanelerden, ıtırlardan, ıhlamurlardan gelen, anlayamadığın sevgililik var ya, yani uzaktan yüzünü bile seçemediğin birinin adı en sevdiğin şairin adı iken. Soruyorsun bir de, gülüyorsun. Gül ya, neden gülmeyeceksin? Ağlayacaksan ağla işte. Bir gülüp bir ağlayacaksan böyle sen, soyulmuş bir dilim ayva yetişiyor gözlerime. Kaynamış suda pembeleşirken, kederler de bütün yüzler birleşir ve unutma gereklidir. Bir başka bakışında da gökyüzleri vardır, düz. Kuş sürüleri vardır, eğri. Bir sana bir ayak bileklerine bakanların dünyası da vardır ki, ister kıyıları çekine çekine döven sulara benzet, ister ağır ağır yanan yaprak kümelerine. Anlıyor musun? Anlıyorsun elbette. Ne yaparsan yap, yürürlüktedir yetinmezlik. Maviyi soruyordun. Gözlerimden yüzüme yayılan mavime. Bir renk değildir mavi. Huydur bende. Ve benim yetinmezliğimdir. Ve herkesin yetinmezliğidir belki. Denecektir ki bir süre ve denilecektir. Bir akşamüstünü düşünmek, bir akşamüstünü düşünmekten başka nedir ki? Gelecek, utanarak dönen bir sevinçteyim. Ya sizler? Ey sırasını beklemeden gelen akşamüstleri!